Herkese merhaba, ben Onur. Bugün MSI'nin B150M Bazooka oyuncular için üretmiş olduğu anakartı kutu açılımını yapacağım. Ancak anakartı yakından gösteremeyeceğim. Sadece bu kutu açılımı olacak. Öncelikle üzerinde gaming yazılarını görüyoruz. Burada ve burada. MSI'nin çok şık bir logosu var. Burada Intel chipset yazıyor ve Intel Core Supported yazıyor. Intel'in chipseti ve Intel'in işlemcilerini destekliyor yazıyor yani. Yan tarafını çeviriyoruz. Aynı şekilde motherboard falan. Arkasını çevirdiğimizde her şey burada zaten. Evet, üzerinde 4K çıkış sağladığı yazıyor. Burada detaylı bilgi var. Işık yansıyor, kusura bakmayın. Burada Game Packet yazıyor. Ne olduğunu bilmiyor. Ha, Gaming LAN. Evet, hani Killer LAN dedikleri mevzu. Ping'i düşüren zımbırtı bunda varmış. Şöyle göstereyim. Audio Boost diyor. High Quality Audio Capacitor, yani yüksek kaliteli ses kapasitörleri bulunuyormuş. İzolasyon varmış ayrıyetten. İşte bu şekilde siz de okuyabilirsiniz. Sonra Gaming DNA diyor. Bu ne alaka bakalım. Beyaz ledli ledlerle ilgili bir şey yazıyor, anlayamadım. Sonra burada işte üzerindeki zımbırtılar yazıyor. Intel Core, Pentium, Celeron, LGA 1151 işlemcileri destekliyor diyor. Bu Business 150 chipset bulunmaktaymış. Bir tane PCI Express 3.0 X16 hızında bir PCI slotu varmış. HDMI, DVI da grafik çıkışları var. 4 tane DDR4 2133 MHz'lik RAM slotu. 200 PCI Express 1.1x slotu bulunmakta. 1x. 6 gigabitlik SATA portu bulunmaktaymış. 3.0, 3.1 ve 2.0 USB girişleri bulunmaktaymış. 1000 megabit yani 1 gigabitlik LAN girişi bulunmaktaymış. Bu çok güzel bir şey. 8 channel 7 artı 1'lik HD ses çıkışı bulunmaktaymış. Bu da çıkışlarının temsili bir resmi. 3.1'leri görüyoruz. Burada Remote Desktop, USB Blocker, ıvır zıvır yazıyor. Bunları siz internette de bakabilirsiniz. Military class olması çok güzel. Askeri sınıf materyalden üretilmiş. Anakartın resmi. Evet. Çevirelim. Odaklayalım ve açalım. Evet. Hıyar çıkmadı. Anakartımız. Anakartı şimdi şöyle bir kenara ayıralım.
Altında bir şeyler var, elime değdi. Anakarta dokunmayacağım. Bu bir kutu açılım videosu çünkü. Bir adet CD, driver CD'si ama tabii ki internetten güncel driverları yüklememiz daha mantıklı. Ben bir okuyayım, bazılarında böyle şifre tarzı bir şey oluyor. Thanks diyor. Evet. Evet, burada şifre var. Şöyle diyor ki teşekkürler diyor MSI ürününü aldığınız falan için diyor. Şu siteden diyor, şu elimi koyduğum yerdeki ıvır zıvırla bir kayıt olabilirsiniz. Bir şeyler yapabilirsiniz diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Okudunuz zaten siz. Geçelim. İşlemci kurulum şeyleri ve tabii SATA aygıtlarının kısaca hızlı kurulum cihazı. En sevdiğim arka kapak. Takması en zor ıvır zıvırlar. Aa güzel, SATA kabloları gelmiş. Bakalım, evet, kelepçeli SATA kablosu gayet güzel. Yanında iki adet gelmesi çok hoş. İki tip bu arada. Birisi düz, birisi böyle yamuk burunlu. Güzel, gayet hoş. Burada bir kullanım kılavuzu, muhtemelen garanti belgesi de bunun arkasındadır. Muhtemelen öyledir. Ve koca bir kalınlıkta neymiş? User Guide. Bu da mı kullanım kılavuzu? Öyle bir şey herhalde. Evet, anakartımız da bu. Gayet hoş, ancak ben bunu açmayacağım. Çünkü daha henüz kullanmayacağım için bunu. Daha henüz işlemci verem almadım. O yüzden bunu şey yapmayacağım. Evet, çıkanlar bir adet kullanım kılavuzu, 2 adet SATA, bir adet arka plaka, bir adet montaj kılavuzu, bir adet üzerinde şifre bulunan bir ıvır zıvır, bir adet de driver CD'si. Keşke kapı kulu falan çıksaydı şu gaming şeylerde. Güzel olurdu. Severdik. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğenmediyseniz de sebebiyle birlikte yorum yapmayı unutmayın. Herkese iyi günler.